Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kuzenimi trollüyordum. Baştan çekmeyi <laughs> baştan çekmeyi unuttum. Paraya ihtiyacım var falan filan yazdım. Sonra kaç, çok para yazdım. Kaç T L yazdım? üç yüz bin yazdım. Abartma yazıyor. Arkadaşlar ben TikTok'ta gezinirken önüme bir tane video çıktı. Ha, ben de o kadar yok yazıyor. Bir saniye karşılık verelim. Bunun gibi böyle şeylerle trollüyordu ve ben de trolleyeceğim. Evet, böyle trollüyor. Evet arkadaşlar. Ben de o kadar yok falan filan. Ya hadi bir şey yazmayacağım mı? Tövbe estağfurullah. Arıyor kapa. Allah Allah, videoyu durdurdum, bayağı bir bekledim ama hala cevap yok. Tövbe tövbe. Hatta Zangi'den çıktı orospu. Arkadaşlar da aynı arayıp kapattım, bir daha yapalım. Zangi'ye gelsin diye yapıyorum arkadaşlar. Bunu Zangi'ye baksın diye. Aha baktı. Bir daha çek. At gitsin. Bak. Arkadaşlar bir saniye, ben o videoyu bir daha bulabilirsem bulayım. Daha geriye hiçbir şey hatırlamıyorum. Ondan biraz daha araştırayım. Ya bir kapa. Evet arkadaşlar, şimdi bir şey buldum. İki dakika yazıp geliyorum. Benim tabletim de güzel değil yazdım. Acaba buna ne diyecek? Başka türlü bakmıyor abi. Bir keresinde çocuğa iki gün önce bir şey yaptım. İki gün sonra hala bakmamış. Gittim onlara söyledim. Şu, bak şu Zangiye diye. Hadi bak. Ne yapıyor acaba lan? Bize mi geliyor? Bizim apartmanda. Yok ya, boşver. Evet arkadaşlar geldi çünkü sekiz kere arayıp kapattım. O yüzden geldi. Benim tabletim de güzel değil yazısını gördü şu an. Hadi. Hadi. Hadi gari, görüyorum, niye cevap yazmıyorsun? Arkadaşlar bir de kanalıma abone olup like atmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Kuzenim, kuzenimin kanalına da abone olup like atın arkadaşlar. Umut Kral Mist adı. Ben linki koymayı unutmazsam koyarım. Koyma yani yani koyarım. Dilim şey oldu. Konuşamadım.
Bir troll ananı. Biraz bir trolleyelim. Şşş, kara gergedan yazdım arkadaşlar. Ne yazdık acaba? <laughs> Troll olduğunu anlamaya başlar galiba. üç yüz binde zaten anlaması lazımdı. Nasıl yazılıyordu lan bu? İnşallah doğrudur. Kuzenim de imam zaten. Şimdi bir de beni linçler. İnşallah imam olur o da. Hadi ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ben biraz daha araştırıp geliyorum. Evet. Bunu da yazdık. Ne yapmış?
Ne diyorsun oğlum sen?
<laughs> Ne diyorsun sen? Odamda topla değil. Başka ne vardı? İki dakika bakıp geliyorum. Kıyafetim yok yazdık arkadaşlar. TikTok'tan ne gördüysem geçiriyorum. <laughs> Şu an şok içinde çocuk. Durun arkadaşlar, bir daha dinleyelim şunu.
Ne diyorsun oğlum sen?
Evet. Bir daha daha da yüksek sesle.
Ne diyorsun oğlum sen?
Evet. Ne diyorsun oğlum sen? Ne diyorsun oğlum sen? Bu videoyu gönderdiğimde acaba bana kızacak mı? Boş ver keltoş kafa. Arkadaşım yok, yok yazsam ne yapar? Çünkü Mert'tir, Umut'tur. Onlar kankim derseniz arkadaşlar onlar benim kankim değil. Direkt kardeşim. O yüzden onlara bir şey demeyin. Onlar benim direkt kardeşimler arkadaşlar. P E S'te yedi altı sapladığım yazsam mı acaba?
Daha bunu da mı yazılmasını bilmiyorum der. Şuna bir kesme işareti koyalım. Ama yedi. Ya arama ya, tam yazıyorum. O da mı beni trollüyor amına koyayım? Ya bir cümlemi bitiremedim. Ananı bu... Çocuğum senin ananı lanet evrenine mi ışınlamamı istiyorsun? Arkadaşlar ben şunu bir durdurup geliyorum. Şu en son gönderdiğime bakmasanız olur mu? Evet arkadaşlar. Ya oğlum. Her mesaj attığımda şunu kapatmak zorunda kalıyorum. Bari şöyle yapayım da zorunda kalmayayım. Evet, şimdi ben nasıl mesaj yazacağım? Ama neredeyse arkadaşlar ben onu bir sileyim en iyisi. Evet. Artık arkadaşlar şaka olduğunu söyleyelim. Zaten anlamıştır da. Her neyse şaka olduğunu söyleyelim. Videoyu da burada kapatalım. Bakmıyor. Bakmıyor. Gördü arkadaşlar. Evet, şu an ne yapacak bilmiyorum. Evet arkadaşlar, Umut da ab- kanalıma abone olup like atmanızı söylüyor. Hadi video bu kadar da, bay bay.